Sevgili öğrencilerimiz merhaba. beşinci sınıf İngilizce dersi ikinci dönem ikinci yazılı örnek senaryo çözümlerine hoş geldiniz. Birinci senaryomuzda devam edelim isterseniz. Birinci sorumuzla devam edelim. Look at the cinema ticket and complete the sentences ifadesiyle sinema biletine göz atmamız ve cümleleri tamamlamamız istenmiş. Birinci boşluğumuza bakalım. Is a drama about two besties? İki yakın arkadaş hakkında bir dramadır denmiş. Sinema biletinde filmin adı sağ köşede yer almaktadır. Bu nedenle cümlemizi Fire to Improse is a drama about two besties şeklinde tamamlayabiliriz. It's playing at in the evening at the cinema. İkinci cümlemizde akşam sinemada oynuyor denmiş. Sinema biletinde yer alan bilgilere göre film saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacağından It's playing at seven in the evening at the cinema şeklinde cümlemizi tamamlayabiliriz. The ticket is ifadesiyle sinema biletin ücreti sorulmuş. Biletimize göz atalım. Biletin yirmi beş dolar olduğunu görüyoruz. Bu nedenle cümlemizi The ticket is twenty-five dollars veya kısaca twenty-five dollars şeklinde tamamlayabiliriz. İkinci sorumuzla devam edelim. Read the text below and answer the question. Metni okumamız ve soruları cevaplandırmamız istenmiş. Metinde bir doğum günü partisinden bahsedilmiş. Metnimizi okuyalım. I'll throw a party for my twelfth birthday on the third of February, Saturday. We will organize the party in the Rose Garden. It will start at fifteen. Come and join us. Nancy. Birinci sorumuzla devam edelim. What kind of party is Nancy organizing? Birinci sorumuzda Nancy'nin ne tür bir parti organize ettiği sorulmuş. Metinde Nancy'nin on ikinci doğum günü için bir parti organize edeceğinden bahsedilmiş. Bu nedenle sorumuzu She's organizing a birthday party şeklinde cevaplandırabiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Where is the party diye sorulmuş. Metine baktığımızda parti yerinin The Rose Garden olduğunu görüyoruz. Bu nedenle sorumuzu It's in the Rose Garden şeklinde cevaplandırabiliriz. C'de When is the party sorusuyla partinin ne zaman yapılacağı sorulmuş. Metinde parti tarihinin third of February Saturday olduğunu görüyoruz. Bu nedenle sorumuzu It's on February third şeklinde cevaplandırabiliriz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Read the conversation below and fill in the note card with the correct names ifadesiyle konuşmayı okumamız ve not kartını doğru isimlerle doldurmamız istenmiş. Not kartına bakalım. Who ifadesiyle kimlerin suggests öneride bulunduğunu, accepts bu öneriyi kabul ettiğini, refuses ifadesiyle de kimlerin öneriyi reddettiğini yazmamız istenmiş. Metnimize bakalım. Maria, let's go swimming after school ifadesiyle Arkadaşlarını okuldan sonra yüzmeye davet etmiş. Bu nedenle birinci bölümümüzü Maria ile, ikinci bölümümüzü Clara'nın "Great idea, it's my favorite", harika fikir, o benim favorim ifadesinden yola çıkarak ve Justin'in "Sure, let's go", elbette hadi gidelim cümlelerinden yola çıkarak bu kısmı da bu isimlerle tamamlıyoruz. Son bölümü Sally'nin "Sounds good, but I have other plans after school" ifadesinden yola çıkarak kulağa hoş geliyor ama benim okuldan sonra başka planlarım var ve Jack'in "I'd love to but I can't", isterdim ama yapamam cümlelerinden bu öneriyi reddettiklerini anlıyoruz. Bu nedenle bu bölüme de Sally and Jack yazıyoruz. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Read the conversation below and answer the questions ifadesiyle konuşmaları okumamız ve soruları cevaplamamız istenmiş. Konuşmalarımızı okuyalım. Hi all, would you like to go camping this Sunday? Sounds great, but I have other plans for the weekend. I'm sorry, but I can't. Sure, I like it. A'daki sorumuza bakalım. What's Mark's suggestion for Sunday? Mark'ın pazar günü için önerisi ne diye sorulmuş. Mark'ın cümlesine baktığımızda "Hi all, would you like to go camping this Sunday?" Bu pazar kampa gitmek ister misiniz denmektedir. O nedenle cevaba "Mark's suggestion for Sunday is going camping" şeklinde uzun veya "going camping" şeklinde kısa cevap verebiliriz. B'deki sorumuza devam edelim. Who wants to join the camp sorusuyla kim kampa katılmak istiyor diye sorulmuş. Konuşmada verilen cevaplara baktığımızda Jack'in "Sure, I like it", elbette isterim ifadesinden bu etkinliğe katılmak istediği anlaşılmaktadır. Dolayısıyla cevaba "Jack wants to join the camp" şeklinde uzun, Jack şeklinde kısa cevap verebiliriz. C'deki sorumuza bakalım. How many people refuse Mark's suggestion? Who are they? Kaç kişi Mark'ın önerisini reddediyor? Reddedenler kim diye sorulmuş. Konuşmalara baktığımızda John'un "Sounds great but I have other plans for the weekend" ve Kevin'in "I'm sorry but I can't" cümlelerinden öneriyi reddettikleri anlaşılmaktadır. Dolayısıyla cevaba "Two people refuse Mark's suggestion. They are John and Kevin" şeklinde uzun, two people, John and Kevin şeklinde kısa cevaplar verebiliriz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Read the text below and fill in the blanks with the correct names. Metni okumamız ve boşlukları doğru isimlerle doldurmamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. Sally is feeding the chickens and checking their water on her farm. Jacob is cleaning the barn to keep his animals home nice and clean. Carl is picking fruit and vegetables to sell them. Jane is milking the cow to make some cheese. İlk cümlede Sally tavukları besliyor ve çiftlikte onların sularını kontrol ediyor denmiş. O sebeple ilgili resmimize Sally yazıyoruz. İkinci cümlede Jacob hayvanlarının evini güzel ve temiz tutmak için ahırı temizliyor denmiş. Bu nedenle ilgili resmimize Jacob yazıyoruz. Üçüncü cümlede Carl satmak için meyve ve sebze topluyor denmiş. Bu nedenle ilgili görselimize Carl. Son cümlede de Jane peynir yapmak için süt sağıyor denmiş. Bu nedenle de son görselimize Jane yazıyoruz. Birinci senaryonun son sorusuyla devam edelim. Read the speech bubble below and complete the sentences ifadesiyle konuşma balonunu okumamız ve cümleleri tamamlamamız istenmiş. Konuşma balonunu okuyalım. It's a great day today and all my family members are on the farm. My grandfather Adam is watering the vegetables and my grandmother Lily is examining the horse. My mother Emma is painting the doghouse. My father Henry is planting a tree in the garden. Oh, hey, the kitten is climbing a tree. I must help it now. Şimdi boşluklu ifadelerimize bakalım. A'da çiftlikteki kişi sayısı verilmemiş. Metne baktığımızda my grandfather, büyük babası, my grandmother, büyük annesi, my mother, annesi, my father, babası, bir de Jessica olduğundan toplamda çiftlikte beş kişinin varlığından bahsedebiliriz. Bu nedenle boşluğumuzu five ile tamamlayabiliriz. B'ye bakalım. B'de bahçe işleriyle uğraşanların isimleri verilmemiş. Metinde Adam'ın sebzeleri suladığından ve Henry'nin bahçede ağaç diktiğinden bahsedilmiş. Bu nedenle boşluklara Adam ve Henry yazabiliriz. C'de Lily'nin ne ile ilgilendiği verilmemiş. Metinde ise Lily is examining the horse. Metinde Lily'nin at ile ilgilendiği ifade edilmiş. Bu nedenle cevaba horse yazıyoruz. D'de Henry'nin nerede olduğu bilgisi eksik. Metinde Henry is planting a tree in the garden denmiş. Bu nedenle boşluğumuzu garden ifadesiyle tamamlıyoruz. İkinci senaryomuzda devam edelim. İkinci senaryonun ilk sorusuyla devam edelim. Read the conversation below and fill in the form with the correct information. Aşağıdaki konuşmayı okumamız ve formu doğru bilgilerle doldurmamız istenmiş. Konuşmayı okuyalım. What's wrong with you? I feel very tired and bad. Do you have a runny nose? Yes, madam, and I have a cough. Hmm, I see. You have a cold. Can I go to work today? I'm sorry, but you can't. You should take these pills and have a rest at home for two days. Thank you, Missus Writer. You're welcome. Get well soon. Formumuzu inceleyelim. Formda üç başlık yer almaktadır. Illnesses, hastalıkları, needs or suggestions, ihtiyaç veya önerileri, feelings, hisleri ifade etmektedir. İlk başlığımızla başlayalım. Konuşmayı incelediğimizde doktorun "Do you have a runny nose?" Burun akıntınız var mı sorusuna yes şeklinde cevap verilmiş ve devamında I have a cough, öksürüğüm var denmiş. Nedenle illness başlığı altına a runny nose and a cough ekliyoruz. Konuşmada "You should take these pills and have a rest at home for two days" denmiş. Bu ilaçları almalısın ve evde iki gün dinlenmelisin denmiş. Needs or suggestions başlığı altına da Taking some pills and having a rest yazabiliriz. Son başlığımıza gelelim. Doktorun "What's wrong with you? Neyiniz var?" sorusuna "I feel very tired and bad. Kendimi çok yorgun ve kötü hissediyorum" demiş. Bu sebeple feelings başlığı altına da tired and bad yazabiliriz. İkinci sorumuza devam edelim. Read the conversation below and complete the note card ifadesiyle konuşmayı okumamız ve not kartını doldurmamız istenmiş. Konuşmamızı okuyalım. Let's throw a costume party and have some fun at the weekend. Great idea. Where are we organizing the party? In our garden. Let's check our needs for the party. Well, we have some food and beverages, but we should buy some party hats and balloons for, for decoration. We don't need any balloons because we have a lot of balloons in my room. Anything else? Oh, we must buy a big chocolate cake. What about a clown? I don't think we need a clown, but we should bring some music C Ds. Well, costumes of course. Notumuzda parti türü verilmemiş. Metne döndüğümüzde partinin bir kostüm partisi olduğunu anlıyoruz. Bu nedenle başlığımızı kostüm parti şeklinde tamamlıyoruz. Birinci listemize bakalım. We need, yani partide ihtiyaç duyulan şeyler. Metnimize tekrar döndüğümüzde Meli'nin "Well, we have some food and beverages, but we should buy some party hats and balloons" ifadesinden yiyecek ve içeceklerinin olduğu ama parti şapkası ve balon almaları gerektiğini anlıyoruz. Ama diyaloğun devamında Bruno'nun ifadesinden de yeterince balonlarının olduğu anlaşılıyor. Bu nedenle bu cümleden sadece party hats kısmını alıyoruz. Diyaloğun devamında Meli'nin "We must buy a big chocolate cake" ifadesinden ihtiyaçlar kısmına pasta, ayrıca Bruno'nun "We should bring some music C Ds" ifadesinden music C Ds ve Meli'nin son cümlesinden kostüm ihtiyaçlarının olduğunu anlıyoruz. Bu nedenle bu kısmı party hats, a cake, music C Ds, costumes ifadeleriyle tamamlıyoruz. İkinci kısmımızda devam edelim. We don't need, yani parti için ihtiyaç duymadığı şeyler. Meli'nin ifadesine tekrar dönersek, we have some food and beverages. Halihazırda zaten yiyecek ve içecekleri varmış. Ayrıca Bruno'nun ifadesinden I have a lot of balloons. Fazlaca balonları varmış. Buna da ihtiyaç duymuyorlar. Bruno'nun "I don't think we need a clown" ifadesinden palyaçoya da ihtiyaç duymadıklarını anlıyoruz. Dolayısıyla bu başlığımızı da food, beverages, balloons, a clown şeklinde tamamlıyoruz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Read the text below and complete the sentences. Metni okumamız ve cümleleri tamamlamamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. Missus Brown wants to organize a summer camp for her students. She asks her students to learn about their popular activities. Here are some Ideas of the students. Bob thinks camping is great and he loves cycling. Mary's favorite activity is hiking, but she doesn't like swimming. Wilma dislikes indoor activities, so she's interested in trekking. Tommy dislikes spending time in nature, but he enjoys doing exercise at sports centers. A'da doğa sporları yapmayı seven kişi sayısıyla cümleyi tamamlamamız istenmiş. Metnimize bakalım. Doğa sporları ile ilgilenen kişiler Bob, çünkü ifadesinde kampın harika olduğunu ve bisiklet sürmeyi sevdiğinden bahsetmiş. Mary'nin favori aktivitesinin doğa yürüyüşü olduğundan bahsedilmiş. Wilma'nın kapalı alan aktivitelerinden hoşlanmadığı, bu yüzden de doğa yürüyüşüyle ilgilendiği ifade edilmiş. Bu sebeple cümlemizi Three of the students like doing nature sports şeklinde tamamlayabiliriz. B'yi Bob'un favori aktiviteleriyle tamamlamamız istenmiş. Bob'un ifadesinde kampın harika olduğunu ve bisiklet sürmeyi çok sevdiğini görüyoruz. Dolayısıyla cümlemizi Bob's favorite activities are camping and cycling şeklinde tamamlıyoruz. C'de doğada yürümeyi tercih eden kişilerin isimleri boş bırakılmış. Metnimize döndüğümüzde doğa yürüyüşünden hoşlanan kişiler Mary ve Wilma. Bu nedenle cümlemizi Wilma and Mary prefer walking in nature şeklinde tamamlıyoruz. D'ye bakalım. Egzersiz yapmayı seven kişinin ismi eksik bırakılmış. Metnimizde doğada zaman harcamaktan hoşlanmayan ama spor merkezlerinde egzersiz yapmayı seven bir kişi vardı. Bu kişimiz Tommy. Dolayısıyla cümlemizi Tommy ile tamamlıyoruz. Dördüncü sorumuzda read the text below and write down the names of the animals in the correct places on the picture. Yani metni okumamız ve resimde hayvanların isimlerini doğru yere yazmamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. All the farm animals live happily on the Deep Rose farm. Summer, the cat, is climbing the tree. Daisy, the dog, is playing with a colorful ball. Coco, the cow, is eating grass. Cotton, the duck, is swimming in the lake. Metinde Summer isimli kedinin ağaca tırmandığından bahsedilmiş. Resmimize bakalım. Resimde ağaç görseline Summer veya the cat yazabiliriz. Metnimizde Daisy isimli köpeğin renkli bir topla oynadığından bahsedilmiş. Bu sebeple renkli top görselinin yanına Daisy veya the dog yazabiliriz. Metinde Coco isimli ineğin ot yediğinden bahsedilmiş. Dolayısıyla ilgili yere Coco the cow yazabiliriz. Son bölümde ise Cotton isimli ördeğin gölde yüzdüğünden bahsedilmiş. Dolayısıyla ilgili yere de Cotton veya the duck yazabiliriz. İkinci senaryomuzun son sorusuyla devam ediyoruz. Look at the photos in the Brown family's album. Correct the mistakes and rewrite the sentences. Brown ailesinin albümündeki fotoğraflarına bakmamız, hataları düzeltip cümleleri yeniden yazmamız istenmiş. Cümlelerimize bakalım. A'da Adam is feeding the cow. Adam ineği besliyor denmiş. Resme baktığımızda Adam'ın ineği sağdığını görüyoruz. Dolayısıyla cümlemize Adam is milking the cow şeklinde düzeltiyoruz. B'de Jack is cleaning the garden denmiş. Resme baktığımızda Jack'in ata bindiğini görüyoruz. Dolayısıyla cümlemizi Jack is riding a horse şeklinde düzeltiyoruz. C'ye bakalım. Sally is watering the flowers ifadesiyle C'de Sally'nin çiçekleri suladığı söylenmiş. Resme baktığımızda ise Sally'nin bahçe işleriyle ilgilendiğini veya ağaç diktiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla cümlemizi Sally is planting a tree veya Sally is doing some gardening şeklinde düzeltebiliriz. D'ye bakalım. D'de Luna is examining the horse denmiş. Luna'nın atla ilgilendiğinden bahsedilmiş. Resme baktığımızda ise Luna'nın yumurta topladığını görüyoruz. Dolayısıyla cümlemizi Luna is collecting eggs şeklinde düzeltebiliriz. Sevgili öğrencilerimiz, senaryo çekimlerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize teşekkür eder, başarılar dileriz.